Bugün Fenerbahçe son zamanlardaki gibi Konyaspor maçının ilk yarısı, Eyüpspor maçının ilk yarısı, bugünkü Samsunspor maçının ilk yarısı gerçekten çok iyi oynadı, muhteşem oynadı. İkinci yarı Samsunspor bir oyuncu değişiklikleriyle devre arasındaki üç tane oyuncu değişikliğiyle topa sahip oldu. Bir iki atak yaptı ama sonrasında iki sıfırı Duran'ın attığı golle bulduktan sonra artık Fenerbahçe Olimpiyat Stadında Türkiye Süper Kupası finalinde Galatasaray'ın rakibi benim dedi. Dakika yetmiş yedide de Makoumbou'nun kırmızı kartından sonra zaten fiş çekildi. Maçta yok yoktu. Tempolu başladı, tempolu devam etti. Direkler vardı, atılan goller vardı, sayılmayan goller vardı. Muhteşem organize paslaşmalar vardı. Gitgelli bir oyun oldu. Gerçekten benim keyif aldığım bir maç oldu. Fenerbahçe'yi özellikle ilk yarı izlerken keyif almamak mümkün değildi. Samsunspor'un çok eksiklikleri vardı. Bunu göz ardı etmiyorum. Ama başka bir Fenerbahçe izledik.